Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bugünkü sorumuz da arkadaşlar limit ve süreklilikle ilgili orta seviye bir sorumuz. Bakın yukarıdaki şekilde değiştir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bir tane parçalı bir fonksiyonun grafiği verilmiş. Birinci öncülümüz f mutlak x diyor. İkinci öncülümüz mutlak fx diyor. Üçüncü öncülümüz de f eksi x diyor. Yukarıda verilen fonksiyonlardan kaç tanesi reel sayılarda her zaman süreklidir diyor arkadaşlar. Güzel. Şu an bu fonksiyon sürekli mi peki? Şunları da konuşalım. Mesela ben buraya sıfır deseydim. Fx sürekli mi? Hayır değil diyecektik değil mi? Çünkü bakın burada ne limit var? Bakın limit yok. Süreklilik zaten yok. Peki şimdi birinci öncülümüzde f mutlak değil x diyor arkadaşlar. Bu ne demek? Evet. Bakın x'lere negatif koyduğumda, bakın x'lere negatif koyduğumda pozitif yapıyor demek. Bakın buraların hepsi pozitif olacak. Bakın pozitife gidiyor. Hmm. Bunun mantığı arkadaşlar şurada çizeyim bakın. Şöyle yaptım. Bakın soldaki grafiğin solunu bakın buradan silip sağı kopyalamak. Ben çünkü üç koyduğumda aynısı gelecek. iki koyduğumda sağın aynısı gelmesi zorunda bakın. Şimdi bakın bu ikiden geçiyor. Burası açık. Şöyle çizilmiş ve şuraya gelmiş değil mi? Bunun şimdi sola simetrisini çizeceğim. Şunları da yazayım. Bakın şimdi burası ne? Nokta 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 üç. O zaman şurada da bir üç ol. Bakın şurası gelecek. Şurada nokta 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 nokta. Şurada açık olacak bakın. Burası da eksi üç olacak değil mi? Güzel. Şurası nereye gidecek? Burası da ikiye gidecek. Şurası da eksi iki olacak değil mi? Güzel. Bakın simetrisini alıyorum. Böyle geldi. Böyle gidecek değil mi arkadaşlar? Bakın simetrisini aldım. Bu ne? F mutlak x'in neyi bu? Grafiği. Peki. Her yerde sürekli mi bakın arkadaşlar? Eksi üçte bakın süreksiz. Bakın eksi üçte süreksiz. üçte sürekli. Diğer noktalarda sürekli mi bakın? Eksi üçten sonsuza kadar sürekli. Bakın buradan eksi üç ile sıfır arası şuralarda sürekli bakın. Şu noktalarda sürekli. Şu noktalarda da sürekli arkadaşlar sıfır, bir, iki, üçte. Ondan sonra üçten sonsuza kadar sürekli sürekli diyebiliriz. Peki. Birinci fonksiyon neymiş? Sürekli değilmiş her reel sayıda. F mutlak değer x'i nasıl çizeceğiz arkadaşlar? Onu da şuraya çizeyim bakın. Şöyle sıkıştıracağım. Bakın şimdi. Y ekseni altında kalan alanı yukarıya doğru katlıyorum değil mi arkadaşlar? Şurada bir üçüm var. Bakın. Şöyle nokta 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 üçüm dedim. üçüm var arkadaşlar. Şöyle gidiyormuş bakın. Altı katlayacağım bakın. Burası eksi iki ise bakın buradan. Katladığım zaman ne olacak? ikiye doğru gelecek şurası. Şimdi katladığım zaman buraya gelecek. Buraya gelecek arkadaşlar şöyle bir şey olacak değil mi? Bakın. Geldi böyle gitti. Şöyle şöyle gidebilir değil mi? Bakın ne oldu burada? Bakın her nokta sürekli. Koptuğu yer var mı arkadaşlar? Yok. Bakın sürekli. İleride konuşacağız. Zaten biliyorsunuz burada sadece türev yok. Nasıl geliyor çünkü? Şöyle geliyor, şöyle gidiyor. Bakın burada türev olmaz. Onu da konuşacağız zaten. Neden olmaz? Onu da konuşalım istiyorsanız. Bakın burada eğim çizemem bakın. Eğimlerimi çiziyorum. Hangisi olacak? Şöyle mi olacak? Yani bunu çizemediğim için. Bakın burada limit var. Sürekli.
Ama türev yok diyeceğiz üç noktasını. Ama bakın diğer bütün noktalarda hem türev var hem limit var diyebiliriz. O yüzden bakın burada her reel sayıda sürekli diyebiliriz. Peki f eksi x. Hmm. Onu da aşağı çizeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi şunu aldım. Şöyle yaptım. Bakın. Böyle yaptım. Y. Bu ne? X oldu. Peki. Bu ne diyor bakın arkadaşlar. Ben fonksiyona gidip pozitif değerler koyduğumda ne olacak? Negatif olacak. Bakın pozitif değerler koyduğumda negatif olacak. Negatif değerler koyduğumda pozitif olacak diyor. Hmm. Peki. Bakın ne olacakmış arkadaşlar üç koyduğumda? Eksi üç olacakmış değil mi? O yüzden arkadaşlar bakın şuraya eksi üç yaptım. Sadece x'lerin işaretini değiştireceğim arkadaşlar. Bakın bu ne oldu? Eksi üç oldu. Peki. Bakın ne oldu eksi üçte? Şurada bakın tanımlı, tanımsız. Şunu şöyle çizdim bakın. Şunu şöyle çizdim. Şunu şöyle çizdim. Bakın burası ne? iki. Y'ler değişmiyor arkadaşlar. Burası ne? Eksi iki. Bakın devam edeceğim buradan. Bakın şöyle gidecek bu. Burası nasıl gidiyor arkadaşlar? Şöyle gidiyor değil mi? Bakın bu ne? F eksi x'in grafiği diyebiliriz. Bu her reel sayıda sürekli mi arkadaşlar? Hayır, bakın eksi üçte bu limitli de değil. Bakın limit yok. Sürekli değil diyeceğiz. Anlaştık mı? O yüzden bunu da eliyorum. Cevabımız yalnız iki. Anlaştık mı? Bu güzel bir soru arkadaşlar. Daha da fonksiyon e, çeşitlendirilebilir, sorulabilir yani farklı şeyler. Hadi bakalım bir sonraki günümüze geçelim. O günün sorusunu çözelim. Hadi bakalım, bay bay.